Merhaba. Evet. 11. sınıflar için yazılı çekeceğiz. İkinci yazılı test şeklinde basit bir yazılı hazırlığımız olacak. Evet, şöyle ekranımı paylaşarak başlayayım o zaman. Fazla vakit kaybetmeyelim. Genelce ikinci sınavlar test oluyor arkadaşlar. Ben de test şeklinde basit bir şey hazırladım. Temel soru kalıplarını öğreneceksiniz. Test de yapsanız, normal yazılı da olsa bu işinizi göreceğini düşünüyorum. Ciddi anlamda size katkı sunar. Orta halli bir sınav hazırladım. Evet, şimdi ekran paylaşarak bu işe geldik. Paylaş diyorum. Ekranımı şu an paylaşıyor olması lazım. Evet. Evet, ekranımızı paylaştık. Bir saniye. Neredeydi bu? Ekran paylaşıyorsunuz diyor. Şunu indiriyorum aşağıya. Evet. Şuradan yazılıyı açtım arkadaşım. 11. sınıf 2. dönem 2. yazılı. Evet. Hemen bakıyoruz burada ne var elimizde. Elimizde bakın şöyle bir soru kalıbı var. Sizden tavsiyem yazılı kağıdına şöyle bir göz gezdirin size dağıtıldığında kaç soru var bir bakın. Evet, 18-20 soru var. Şuralara işaretleyeceğiz belli ki. Basit bir şekilde. Demek ki 40 dakika olduğuna göre ikişer dakikalık her soru için ikişer dakika ayıracağız. Küçük bir planlama her zaman için işinizi kolaylaştırır. Hadi başlayalım o zaman. Bir bismillah. Evet sevgili arkadaşlar. Birinci sorudan başlayalım. Şöyle şu tonu çok seviyorum ben. Hafif kırmızı. Biraz da inceltirsek daha tatlı olur diye düşünüyorum. Evet. <clears throat> Şimdi yumurtanın döllendiği yer neresidir şeklinde bir soru gelmiş. Biliyorsun dişi üreme sisteminin dört kısmı vardı. Yumurtalıklar, fallopi tüpü, rahim ve doğum kanalı, vajina olmak üzere dörde ayırmıştık. Burada fallopi tüpü dediğimiz kısım yumurtanın döllendiği yerdir arkadaşlar. Basit bir çizimin de gösterebilirim isterseniz. Hazır yeri gelmişken basit bir çizimle de göstereyim arkadaşlar. Şöyle, evet burada gösterelim. Şu gördüğümüz bir yumurtalık olduğunu düşünün. Şöyle basitçe. Bir tane de bunun simetriğinde olur yumurtalık. Bu ikisinin tam ortasına gelecek şekilde bir tane rahim olur arkadaşlar. Genelde rahimi şöyle çiziyoruz. Evet. Harika oldu ya. Kendimle gurur duyuyorum. Şöyle basitçe bir yapı çizdik. Evet. Şöyle bir kanal var arkadaşlar burada. Bu kanalı tahmin ettiniz. Bu tüpün adı fallopi tüpü. Bir tane de burada olur. Şöyle. Hocam bu kadar özenmeye gerek yok diyebilirsiniz ama hani gözünüz önüne gelsin. Şimdi burada fallopi tüpü dediğimiz yer şurası. Tam da döllenmenin yapıldığı yer aslında bu kısım arkadaşlar. Yumurta burada üretilir, şuraya gelir. Buradan da spermler gelir, ikisi buluşur. Döllenme tam da burada yapılır arkadaşlar. O zaman cevabımız A seçeneği oldu. Peki gelelim ikinci sorumuza. Aşağıdaki yapılardan hangisi dişi üreme sistemine ait bir yapı değildir? Şimdi iyi ki yukarıdaki şekli çizmişiz bak. Dişi üreme sisteminin bir Yumurtalığı var. 2 fallopi tüpü var. Bu şekli silmem gerekecek. Şimdi D zannetmesin öğrenci. İkincisi fallopi tüpü arkadaşlar. Şu kısım. Üçüncüsü rahim. Dördüncüsü de vajina olacaktı. O zaman sistemine ait bir yapı. Fallopi tüpü olur. Yumurtalık olur. Sarı cisim rahim. Sarı cisim bunun içinde olur, yumurtalığın içerisinde. Vas deferans olmaz arkadaşlar. Bu erkek üreme sistemine ait bir yapı diyeceğiz. Birazdan onunla ilgili de bir şeyler çizeriz. Peki devam ettik arkadaşlar. Şimdi üçüncü soruya geldim. Üçüncü soruda spermatitlerin oluştuğu ve olgunlaştığı yer. Bak, spermatitlerin oluştuğu ve olgunlaştığı yer sırasıyla hangisidir? Bak şimdi spermatitlerin ilk oluştuğu yer aslında erkek üreme sisteminde. Şöyle basitçe çizecek olursak arkadaşlar, madem bu işi aldık elimize Akif Hoca, hepsini çizelim. Şu erkek üreme sisteminde testis. Bir tanesini çizdik. Onun üzerinde şöyle bir epididymis diye bir yer var. Oradan kanal çıkar. Vas deferans diye bir kanaldan bahsettik ya az önce. O kanal aslında bu kanal çocuklar. Erkek üreme sisteminde olur. Hatta şurada prostat bezi var. Bu iki kanalın birleştiği yerde onu da gösterelim. Şunun içinde seminifer tüpler var. Burada spermatitler oluşur. O spermatitlerin olgunlaştığı yer, bak buradaki hücrelerin olgunlaşıp hareket yeteneği kazandığı yerde epididymis. O zaman seminifer tüplerde üretilir. Seminifer tüplerde üretilir. Epididymis de olgunlaşır. Yani cevabımız aslında D seçeneği olur arkadaşlar. Bilmem anlatabildim mi? Peki geçtik bunu da. Menstrual döngüde yer alan. Evet. Menstrual döngüde eğer yumurta döllenirse hangi evre görülmez diyor. Yumurta döllenirse bak. Buraya dikkat edin. Yumurta döllenirse sarı cisim doğuma kadar devam eder. Dördüncü evre gözükmez. O zaman menstrual döngünün evrelerini sayıyorum bak. 1. Falikül evresi arkadaşım. 2. Ovülasyon evresi. 3. Sarı cisim korpus luteum evresi. Şu ikisi aynı şey bu arada bak. Bu da 3 oluyor. Dördüncüsü menstruasyon evresi. Bu dördüncü evre ne olmaz? Yumurta döllenirse görülmez arkadaşlar. O zaman bunu da taradık şöyle. Evet gelelim 5. soruya. <clears throat> Aşağıdaki hormonlardan hangileri rahim duvarının kalınlaştırır ve embriyonun rahime tutunmasını sağlar demiş. Şimdi biliyorsunuz östrojen ve progesteron sarı cismin ürettiği hormonlardı yumurtalıkta. Bunlar rahim duvarını olgunlaştırır ve kalınlaştırır. Bak şuradan salgılanıyor bu hormonlar. Bu kısmı olgunlaştırıyor arkadaşlar. İsterseniz kalemle de şöyle gösterelim. Bak buradan salgılanan yapı şurayı geliştiriyor. Endometrium tabakasını büyütüyor işin açıkçası. O zaman cevabımız D seçeneği olması gerekiyor. Peki aşağıdaki yapılardan hangisi dişi üreme sisteminde bulunmaz? Dişi üreme sistemini yazmıştık. Vajina, üreter vesaire. Bunlar hepsi var aslında. Dişi üreme sisteminde üretra var. İdrar taşıyan kısım. Üreter böbrekle mesane arasındaki kısım. Vajina doğum kanalıdır. Serviks bu vajinanın iç kısmındaki kısımdır. Aslında buna ne denir? Rahim ağzı da denir. Prostat bezinin ne alakası var? Prostat bezi arkadaşlar erkeklerde olur. Yani erkek bireyde olur prostat bezi arkadaşlar. Onun için şunları siliyorum. Cevap bu şekilde olur. Prostat bezinin konumunu da şöyle gözlemleyebilirsiniz. Bakın bak burada göstermiştik. Şuradan vas deferansın üretraya bağlandığı yerde olur. Peki geldik 7. soruya. Sağlıklı bir insanın idrarında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz diyor. Bak idrarda ne olmaz? Bak bu sağlıklı kelimesi şeker hastası olmadığını gösterir. İdrarın içinde glikoz olmaz. Olursa vatandaş şeker hastasıdır. İdrarda tuz olur, üre olur, mineraller olur, su olur. Bazen BC vitamini olabilir. Ama asla glikoz olmaz sağlıklıysa. Glikoz varsa şeker hastasıdır. Böbreklerimizin süzme birimlerine ne ad verilir? Bak süzme birimine ne ad verilir demiş. Nefronu sormuş aslında arkadaşlar. Bir nefronun şeklini çizmeyeceğim burada. Malpighi cisimci süzme biriminin bir parçası olur. Korteks böbreğin dışı olur. Bowman kapsülü yine nefronun bir parçasıdır. Henle kulpu nefronun parçası. O zaman benim size anlattığım bu yapılar aslında hepsi nefronun parçaları. Lakin esasen anlatmak istediğim süzme birimine nefron diyeceksiniz arkadaşlar. Bu kadar. Bir jinekolog. Jinekolog ne demekti bu arada? Kadın doğum uzmanlarına biz jinekolog deriz. Hastasının senin yumurtalıkların tembel. Hastasına senin yumurtalıkların tembel, folikül kesesi yırtılamadığı için gebe kalamıyorsun der ve içinde hormon bulunan bir ilaç yazar. Sizce bu ilacın içinde hangi hormon vardır? Yani yumurtalık tembelliğini önleyecek, yani folikül kesesinin yırtılması, bak yırtılamadığı diyor ya, onun yırtılmasını sağlayan hormon LH. Zaten bunun ismi de lüteinleştirici hormon demek. Sarı cismi oluşturan hormon arkadaşlar. Evet, bu açıklamalarıma çok dikkat edin arkadaşlar. Bak orada anlatıyoruz ama kulağınız bende olsun. Gözünüz ekranda, kulağınız bende olsun. Evet, erkek üreme sisteminde sperm ve idrarın aynı kanaldan farklı zamanda atılmasını sağlayan yapı erkeklere has bir yapıydı. Bu da prostat bezi. Prostat bezi çok enteresandır arkadaşlar. Sağ ve sol sperm kanalından gelen iki kanalı birleştiren ortada bir bezdir. Yukarıdan mesaneden gelen bir kanal var. Bir de idrarın dışarıya doğru atıldığı bir kanal var. Üçünün birleştiği noktada prostat bezi vardır. Bu 50-55 yaşlarından sonra erkeklerin korkulu rüyasıdır. Prostat bezi anlamsız bir şekilde büyüyerek bazen o kanalı tıkayabiliyor. Basit bir prostat ameliyatıyla da çözülüyor. Tek yumurta ikizlerinde aşağıdaki yapıların hangisi farklı olabilir? Şimdi tek yumurta ikizi ne demek? Tek yumurtayı tek sperm döllüyor. O zaman bunlar genetik olarak birbirinin ikizi, kopyası. Genetik olarak kopya ise göz rengi aynı, cinsiyet aynı, zeka aynı, nükleotit dizilimi aynı ama kan grubu Evet. Kan grubu da aynı. Hep aynı. <laughs> Bir yerde hata yaptık. Evet, hep aynı olmaz çocuklar. Bak şu zekayı gördünüz ya. Zeka göreceli bir kavram. Yani zeka aslında çevrenin de katkısıyla olan bir şey. Hepsi aynı olurken arkadaşlar zeka çevreden de etkileniyor. Ben yıllarca öğretmenlik yaptım. Bazı çocuklar <laughs> en iyi sınıfta oluyor. Tek yumurta ikizlerin bazıları en aşağıdaki sınıfta oluyor akademik olarak. Ha, tabii hepsinin kendine göre bir zeka yapısı vardır. Kimisinin sosyal zekası fazladır. Kimisinin diğer şey. Ama gözlemlediğim bu. Hocam çevreden diyorsunuz da bunlar aynı ailede aynı şeyi yiyip içiyorlar. Bilmiyoruz ama böyle diyoruz hep. Çevre zekayı etkiler diyoruz. Zeka sadece genetik bir şey değil. Belki %70-80'i genetikse bile %30'u çevreden de etkileniyor. Onu fark ettik. Peki aşağıdaki görevlerden hangisi plasenta tarafından yapılamaz? Plasenta biliyorsunuz anne ile çocuk arasında bağlantının kurulduğu yer, göbek bağının bağlandığı anne tarafındaki yere plasenta diyoruz. Plasenta hormon üretir. Hangi hormon üretir? Hı? Östrojen, progesteron dediğinizi duyar gibi oldum. Evet, östrojen, progesteronu sarı cisim üretir. Normal şartlarda 5. aya kadar bu devam eder. 5. aydan sonra sancağı kim alır? <laughs> Evet arkadaşlar, plasenta üretmeye başlar bu hormonu arkadaşlar. Yani embriyonun devamlılığını sağlıyor. Gebeliğin devamlılığı bu hormona bağlı. O progesteron eksik olsa ayağa kayar düşer. Peki embriyonun besler ve embriyoyu besler demiş. Böyle bir durum da var. Embriyoya antikor taşır. Evet, antikor da taşır. Embriyonun boşaltımını sağlar demiş. Evet, boşaltımı anne tarafından aktarılarak götürülür. Temiz kan taşıyan iki atar damar demiş. Bak burada bir sakatlık var, gördünüz mü? Normalde atar damarlar hep temiz kan taşır. İki yerde kirli kan taşır. Birisi akciğer atar damar kirli kan taşır. Biri de embriyodaki atar damar arkadaşlar. Atar damarın ismini embriyoya göre veriyorsun. Çocuk neyi atar? Temiz bir şey atmaz ki annesine. Ne atar? Kirli kan atar. Buradaki temiz kan taşıyan iki atar demiş. Bu yanlış olmuş. Cevap Edirne olacak arkadaşlar. Bunu karıştırmayın diye şunları böyle siliyorum. Unutmayın derim. Peki devam edelim isterseniz. 13. soruya geldik. Böbreklerde salınan eritropoietin hormonu azalırsa ne olur? Şimdi bu eritropoietin kemiklerde kan üretimini sağlıyor değil mi? Alyuvar. O zaman alyuvar sayısı azalacak, bu hormon azalırsa alyuvar üretimi azalacak. Kemik erimesi demiş. Alakası yok. Alakası yok. Böbrek taş demiş. Anemi görülür. Anemi kansızlık demek arkadaşlar. Kansızlık görülür çünkü alyuvar sayısının azalması aslında nedir? Kansızlığın ta kendisidir değil mi? Arkadaşlar kansızlık olur. Bunun altına isterseniz şöyle yazayım. Kansızlık diye. Bunu diğer yazılılarda da sormuştum. Sorar da öğretmenleriniz arkadaşlar. Unutmayın, önemli bir nokta. Kansızlık dedim.
Sebebi de şu bak, şöyle bir kemik vardı. Geçen sınavlarda çizmiştim. Bu kemiğin şurada da böbreğimiz vardı. Böbrekten salgılanan eritropoietin hormonu burada alyuvar üretimini tetikliyor. Bu eksik olursa da alyuvar olmuyor. O da kansızlığa sebep olur. Cevap D seçeneği olur arkadaşlar. Gelelim 14. Deniz memelileri. Bak deniz memelileri bizim akrabalarımız. Fok, balina, yunus. Biz insanoğlunun yakın akrabalarıdır. Fakat bizden farklı. Farklı olarak deniz memelileri suyun altında uzun süre nefes almadan durabiliyor. Bunu kaslarında bulunan özel bir protein, bak, özel bir protein sayesinde yaparlar. Sizce bu protein aşağıdakilerin hangisi? <laughs> Şimdi ben dalmayı severim. Zaman zaman serbest dalış da yaparım. Mersin'de, memleketimizde çocukluğumuz orada geçtiği için güzel de bir şey. İyi hatırlıyorum. En fazla kaldığımız 2,5-3 dakika. Biraz çalışırsan 4 olur. Hadi bilemedin 5 olsun. Ama deniz memelileri 40 dakika suyun altında kalabiliyor bir Akdeniz foku ya da bir Philadelphia foku. Bunu nasıl yapıyor biliyor musunuz? Şu kaslarının içerisinde arkadaşlar miyoglobin var. Bak bu miyoglobin kulağa çok hoş geliyor değil mi? Hemoglobine çok mu benziyor? Evet, hemoglobin O2 taşıyan pigmentimiz alyuvarın içinde bulunan. Miyoglobin, miyom kas demek. Miyoglobin kasların içinde bulunan oksijen depolayan molekül demek. Yani o kasların üzerinde oksijeni depoladığı için hayvan suyun altındayken enerjisini oradan, oksijeni oradan karşıladığı için çabucak bitmiyor işin açıkçası. Bu önemli bir şey. Bilgi yarışmalarında falan da soruyoruz. Güzel bir soru bence. C, miyoglobin unutulmasın istiyorum arkadaşlar. Peki gelelim 15. soruya. Soluk alırken aşağıdaki hangisi görülmez? Hani soluk alıp verme mekanizmasını defalarca anlattık. Görülmeyen istiyor arkadaşlar. Diyafram kasılır. Şunu yalanla çizeyim isterseniz. Şu vatandaşın arkadaşlar soluk borusunu ifade etsin. Şöyle. Şu göğüs boşluğunu ifade etsin arkadaşlar. Böyle bir 5 litrelik bidon gibi çizdik. Şurası karın boşluğuna gitsin. Şu arada bir diyafram kası vardı, hatırlar mısınız? Şöyle. Bunu şimdi aşağı doğru çekiyoruz nefes alırken. O zaman diyafram kasılır derken düzleşir demek doğru mu? Diyafram kasılır doğru. Kaburga arası kaslar kasılır doğru. Göğüs boşluğunun basıncı düşer. Evet, iç basınç düştü, düştü burada. Bakın P iç. Bir yerin hacmi artarsa ne olur arkadaşlar? Basıncı düşer. P iç düşer. O zaman P dış büyük P iç olduğu için hava içeri doğru dolar mı? Dolar. Bak nefes alırken böyle oluyor arkadaşlar. İçeri doğru doluyor. Peki o zaman göğüs boşluğu hacmi daralır demiş. Bak buranın hacmi daralsaydı basınç artar, dışarı iterdik. Burada bir sakatlık var. Buna dikkat edin. Göğüs boşluğunun hacmi arttığı için basıncı düşer. Doğru. Diyafram düzleşir derse de doğru ama D seçeneği yanlış, yanlış, yanlış olur güzel insanlar. Peki geçtik. O zaman Aşağıdaki tabloda verilen yapıların görüldüğü hücrelerden hangisi yanlış eşleştirilmiştir diyor. Şimdi bak burada bu yapıların görüldüğü yer, idrarın atıldığı yer vajina demiş. Vajinadan idrar atılır mı? Siz bunu bir düşünün. Yanlışı bulacağız. Ben geçiyorum. Embriyonun geliştiği yer rahim. Rahim Arapça bir kelime. Allah'ın 99 isimden bir tanesi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diye başlar ya. Oradaki rahim kelimesi arkadaşlar koruyan, esirgeyen demek. Embriyoyu 9 ay 10 gün boyunca, 40 hafta boyunca koruyan, esirgeyen yapı burasıdır. O zaman bu kısım doğru. Sonra spermlerin atıldığı yer. Spermler üretradan atılabilir arkadaşlar. Üretra hem sperm atar erkekte hem de idrar atar. Böyle bir özelliği var. Döllenmemiş yumurtanın atıldığı yer vajina. Bu da doğru olur. O yumurtanın üretildiği yer ovaryum, yumurtalık olur. Şu ilk kısma gelen idrarın atıldığı yer. Bakın dişi üreme sisteminde erkekten bir farkı var. Vajina sadece yumurta atar. İçeriye spermler alır. Dişi üreme sistemi dışarı açılan kısmıdır. Ayrıyeten üretra diye bir kanal var orada arkadaşlar. Dişilerde de var üretra. Üretradan idrar atılır. Bak üretra diyorum. Üreter demiyorum. Üretra. Üretra olacaktı bunun cevabı. Onun için buna Adana diyoruz. Arkadaşlar bak erkekte üretra sperm de atar, idrar da atar. Tamam mı? Erkekte. Ama dişide üretra idrar atmaz. Sadece özür diliyorum. Dişide üretradan idrar atılır. Vajinadan da yumurta atılır. O zaman cevabımız A seçeneği çıkacak. Arkadaşlar buna dikkat edin derim. Tamam. Cevap bu. Hangisi yanlış eşleştirmiş bu. Peki gelelim şimdi 17. soru. Kadınlarda ince ses gelişimini örgü örme, nakış işleme, hattatlık gibi, erkeklerde ise kaba kas gelişimini odun kırma, kömür çekme gibi, çapa yapma gibi ağır işleri sağlayan iki hormon var. Yani kaba kasları diyelim. Erkeklerde ise kaba kas gelişimini sağlayan iki hormon var. Şimdi erkekler dişilik hormonu östrojen ince ses oluşturur. Burası doğru. Östrojen. Erkeklerde de testosteron vardır. Sakal, bıyık oluşturur. O zaman cevap aslında Denizli çıkması gerekiyor arkadaşlar. Yani östrojenle testosteron deriz bunun cevabına. Testosteron sakal, bıyık, kalın ses, güçlü kas oluşturur. Östrojen de ince ses, ince kas, narin vücut yapısı oluşturur. Keskin nişancılar onun için arkadaşlar bayanlardan daha çok oluyor. Sebebi şu tetik parmakları çok ince olduğu için şeydir, daha hassastır. Bir de hattatlar ince kasları geliştiği için bayanlar yazısı daha güzel oluyor arkadaşlar. Bununla ilgili de bilecekleriniz var. Peki 18. soruya geldik. Bazı hormonlar kanda artarken bazıları azalır. Yani biri artarken biri azaldığına göre bunlar antagonist zıt çalışan hormon diyebiliriz. Bu özellikten yararlanarak doğum kontrol hapları Yapılmış. Aman Allah'ım. Bak doğum kontrol hapı yapılmış. Bu hapların içerisinde de yumurta gelişimini baskılayan hormonlar bulunur diyor bu. Yani yumurta gelişimini durduran hormon arkadaşlar. Bunu kim baskılayabilir? Yumurtayı geliştiren neydi folikül kesesinin içinde? FSH'tı değil mi? FSH salgılanıyor, folikül gelişiyor, yumurta oluşuyor. O zaman sen FSH salgısını baskılayacak bir hormon yapacaksın. Şimdi dişi üreme sistemi hormonal kontrolüne baktığınızda östrojen, progesteron kanda artarken FSH azalır. FSH artarken bunlar aşağıda olur. O zaman vatandaşa hap olarak sürekli östrojen, progesteron verir. Yüksek tutarsan FSH hep aşağıda olacak. Dolayısıyla bu birey hiç yumurta üretmeyecek arkadaşlar. O hapı kullandıktan sonra 20 gün boyunca arkasından üretmeyecek. Sürekli hap kullandıkça da baskılanacak. Sizce bu hormonlar hangisi dedi? Aslında çıktı. Nedir? Östrojen, progesteron. Nerede o? Östrojen, progesteron A seçeneğindeki gibi olması lazım arkadaşlar. Peki geldik 19. soruya. Aşağıdaki tabloda verilen yapı görev eşleşme hangisi yanlış? Şimdi burada yapı ve görevler verilmiş. Biz yanlış olanı bulacağız sorumuzda. Geldik 19'a. Oksijen taşıma. Hemoglobin bu işi yapar mı? <laughs> Hem de alasını yapar. Karbondioksit taşır, oksijen de. Karbondioksit taşımaya da hemoglobin yazmışız. Bak şeytan dürter. İki tane doğru olmaz. Biri doğru biri yanlış gibi algılayabilirsin. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yükseklere çıkınca artan kan hücresi alyuvar demiş. Evet, yaylaya çıkarsa kan hücresi artar, alyuvar. Neden artar alyuvar? Oksijen taşıyor. Açık hava basıncı düşüyor yükseklerde. Açık hava basıncı düşünce burada 100 oksijen varken şu kadar alanda 100 oksijen oluyor. Yani 70 oksijene düşüyor bu. O zaman senin bir nefesin yetmemeye başlayacak. Nefes alışverişin hızlanır, kalp atışın hızlanır, dolaşımın hızlanır. Olmadı. Bir ay sonra alyuvar sayın arttırılır arkadaşım. Mesaneye idrar getiren kanala üretra mı deriz? Bak bak, mesaneye idrar getirene üretra mı deriz, üreter mi? Buraya dikkat edin arkadaşlar. Buna üreter deriz. Bakın bunu çizmezsem olmaz. Bunu çiziyorum. Bak şu bizim böbreklerimiz arkadaşlar. Böbrekten aşağı doğru bir kanal iniyordu mesaneye, hatırladınız mı? Buna biz üreter deriz. Burada bir kanal var. Buna mesane diyoruz. Buradan aşağı gidene üretra diyoruz. Şuradan da gelir bir tanesi öteki böbreğimizden. Buna da üreter deriz arkadaşlar şuna. Buna üreter. Üretra dediği için burada yanlış oldu. Üretra dışarıda olur. Mesaneye idrar getiren kanal derken mesane burası, buradan getirecek. O zaman cevabımız aslında D seçeneği çıktı. Hastalık anında artan kan hücresi de akyuvardır. Mikroplarla savaştığı için vücudumuz artar arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği olur. Bilmem anlatabildim mi? Peki aşağıdakilerden hangisi embriyonun gelişim evrelerinden biri değildir? Embriyonun gelişiminde neler var arkadaşlar? Menstruasyon şöyle anlatalım istersen. Önce bir zigot oluştu. Zigot bölündü. Segmentasyon diyoruz. Sonra blastula evresi, morula evresi, gastrula evresi. Değil mi? Pardon, segmentasyon, blastula, morula, gastrula. Menstruasyon evresinin arkadaşım embriyo gelişimiyle bir alakası yok. Menstruasyon döllenmemiş yumurtanın dışarı atıldığı evre.
Dişi bireyde her ay olan bir olay aslında. O zaman cevap sanki Edirne gibi. Bunlar da şuraya yerleştirirseniz hocanız daha kolay yapar bu işi arkadaşlar. Burada beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada Zümre arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Evet. Sümeyye hocama ve kendime. Değil mi? Görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. Peki. O zaman bunu bitirdim. Bunun altına ben şeyde eklerim, açıklama kısmına PDF'ini de eklerim. Hem çözümün hem de normal PDF'ini bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, o zaman bitiriyorum arkadaşlar. Sabırla bizi dinlediniz. İnşallah faydalı olacağını düşünüyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.